Yüksel.
Ankara çal çal çal.
Ne olacak şimdi, ne söyleyeceğiz?
Söyleyin.
Benden uğraşma, beni hasta ediyorsun.
Seni demiyorum, bunu diyorum. Gülmekten sonra bak işim var diyorum.
Sazımın telleri bekmez, çalarım çalarım ötmez, ergen kıza gücüm yetmez, yine dulgarı, yine dulgarı.
Hast
Eyvah! Aldı işte, kameraya çıktık.
Ünlü oldum yani. Bir de el salla tam olsun.
Güle güle.
Ben.
Güle güle, güle güle, güle güle.
Harmandalı çal.
Harman da gelsin ne? Biber toplamayın.
Ayşe ne
Ben
Ne bileyim mani manyak.
sen şeyde çıkmıyor.
bire bire konuşuyordu.
Buradan ne?
Of, dayanamadım vallahi. Ben nereye giden kardeşim?
Tamam sen konuş bırak. Boş ver onları sen. Sen konuş.
Sen konuş o zaman.
Sen konuş hadi.
Ana.
Aa, ben sen mi gari ben sen?
Çekin, ellere bak, ellere bak. Çekin, çekin.
Ne varsa sende var.
Ne var sende var? Bende ne var?
Hava çığır be.
Millet ölmüş sende var.
Pek güzel çığır.
Ah be hasta olmuşum anasının ne hepsinin ya. Hastayım hasta.
Oynayıverse o hindi.
Hastayım anam hasta.
Çok güzel oynuyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Türkü çalıverin güzel oynuyor.
Aslında
Kenara geç kenara.
Ben işemiyorum, ben işemiyorum galiba.
On üçüncü gün değil mi?
Bir şey getir.
Başkasını çekiyor.
Su sepledim, çok susadım çok.
Ne diyeceğim ben onu, ben ne anlarım?
Aklına bir şey getirmesin türküler.
Sen söyle bakayım.
<laughs> Öyle Hakan.
Buradan sen söylüyor.
Ne söyleyeyim, bir şey yok aklımda.
Dubai tarafını bir şey söyle.
Bu ne söylüyor?
Dubai diyor. Oğlum duyar, oğla da.
Oğlum nereden duyacak beni, duymaz. Duymaz oğlum beni.
Ben bilgisayarı verdim bir bak bakalım duyuyorum duymuyor mu?
He? <laughs>
Duyar duyar.
Var mı gelinden damadın şey, şey olanla gelinin diyecek bir şey var mı?
Bak.
Vah.
Söyle.
Söyle o zaman.
Ha, vah vah.
Ne diyorsun Ahmet diye.
He?
Söyle.
Ahmet'in konuşu be.
Ahmet'im çabuk gelin, özledim Ahmet. Torunumu özledim. <laughs> Gelinimi özledim.
Beş aylık oldu. Gelinceye kadar beş aylık olacak çocuğun.
<laughs> Oğlum iyi yeter gari.
Ben ondan düşünemiyorum.
<laughs> Ben bir şey, bir şey söylemeyeceğim ben diyor.
Tamam sen bir şey söyleme de bakıver.
Ahmet'im küfür edersen öldü.
Beni çekme.
Başında yas ettik.
Belli oluyor.
Ama ya
Emmedik, hiç edemedik yas. Ah ah aklıma gelmedi.
Hiç kimse diyemedi.
O yüzden ediver.
Ah bu yasla eşledim ama emedim.
Sen eldivenseydin yansıyan.
Ah eşledim, hasta oldum bugün ben, hasta oldum.
Et. Et etti o gün ediverdi.
Salın kafasın.
Ne var kız poş poş.
Kapı çamamın tasına, ediverin benim tatlı koşumun yasına.
Ha.
Ah benim doyup usanmadığım koşum, tatlı koşum aldırıverdim kardeşle. Ot yakıdan çanla yıkılı, dalı bu da dibini dökülü. Senin de çocuğun boynu büküldü.
Üç çocuğum da yani.
Ah benim tatlı koşum, doyup usanmadım tatlı koşum.
Ne güzel ya bu bak.
Koca kapının kanadı, üstünü gumurla dünede. Ben ağladım, elle beni kınadı. Kınman koçlarım kınman, ben tatlı koşumu aldırıverdim. Ah benim tatlı koşum.
Ali
Başkasını unutsan bilene, Mert'ini unutmazsın tatlı koşum.
Mert pek sever.
Mert'in sev, bir lokma yemesini sevmezdin koşum. Burcu desen yazmalar oyladı kodudun. Oyalı yazmaların koçladı kaldı koşum. Oğlunun altın yüzü cebinde kaldı koşum. Sünnetini edip de görmedin koşum.
Ha, sünnet edecekler duruyor Hakan sana.
Sünnet edecektin de altına borcu edin Mert'ine. Tamahların kanında kaldı koşum.
herkes bir tam alırsa daha gerisi ne olacak?
Ermedim yetmedim bir tatlı oğluma yanımı getirmedim diyen koşum.
Herkes tam alır neler mi?
Pek çok dedin bir çocuğumuza buralarda doyurmadık dedin. Bir oğlana ellere aldırdık koşum dedin koşum. Gelile desen inanmazdın. Gelecekler derinde gelmez komşum gelmez benim oğlan hiç gelmeye niyet yok da dedin koşum. Ah benim tatlı koşum.
Bir sayfa doldur.
Masa üstünde kazık, ay kaynanam ölmüş yazık. Öldüğünü acıman giden kefini yazık. Masa üstünde hıyar, boyu boyumu uyar. Bizi de ele çift kumura, ayırmaya kim kıyar?
Şaşırdı.
Muhtara mı yakıyorsun ya gidi kız?
Anana, anana, kayınana.
Bak sen ne sen nesin?
Kime yakıyor sen ekine?
Anan sen öldü gari.
Öyle mi der? Sus sus sen muhtara yakıyorsun da çaktırmadan anam üstüne atayım deme. Sus sus. Ah muhtar amca, ah muhtar amca.
Kayınlam geliverse, su dolmaya sarıverse, yemiden içmeden tık diye ölüverse, dedin gelinin.
Bak kaynar gazını yaksana. <laughs>
Kaynar kazan, kaynar şu kaynar kazan atmalı. Gelin gelin. Kaynana yandım dedi, altı odun atmalı.
Bu kaynanayı ne yapmalı? Kaynar kazan yapmalı.
Hadi bir atışın gari ikiniz, aşıklar
Yandım
Yandım gelin
gibi.
gelin diyecekler, altın
diyecekti.
Ben
çımıdın sokmalı.
He. Hadi sıra sende.
Bende bir şey yok.
O zaman olmadı, bozuldu.
Ben kaynarak yapmıyorum ki.
Erzurum'dan gir, Ankara'dan çık.
Yok, Muzaffer teyzemi kimse tutamadı.
Ben
Ben bilmem onu.
Atışamadık.
Ben öyle şey
Atışan o çok bilmiş.
Devam et.
Onu sizin de bizim canım.
Konuşma dedi.
Konuşmaz değil mi hacı?
Günah değil diyordur o.
Abi işte yeter bize arkadaş. Bunu ebedi billah hatıra.
Hadi olsun.
Nerede olsa bir söyle. Geliyor birisi de.
Halil abi bay bay et gari.
Bay bay.
Gözüm niye? Hanım gel gel gel.
Kameracı dilini yuttu. Lafı çıkmıyor. Öyle oldu.
Elif bak. Elif bak. Bak.
Söyle ga.
Ah benim anam, ah, ah benim anam, ah.
Bunlar da iş yok kızım, söyle bakalım. Ne istiyorsan söyle hadi. Bilmem, bilmediğini söyle hadi.
İstiklal Marşı söyledi. Ankara dedi, Ankara'nın
Ankara'nın yolu.
bir şey. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Pöşme yeni baş kaldırmış, şu feleğin işine bak. Ankara'nın taşlarına, hayran olan kaşlarına, Allah versin başucuna.
Gel. Bitti.
Dede bitti.
İlahi gidiyor şimdi şeydim oradan.
Bu tatlı bebekle bitirelim gari.
Ali.
Ya Allah ya medet ya.